Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü tarafından hazırlanan Balkan Raporu'nda bu hafta. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın Davos Ekonomik Forumu'na katılması bekleniyor. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın önümüzdeki hafta Davos'a gitmesi ve burada on altı yirmi Ocak iki bin yirmi üç tarihlerinde düzenlenecek Davos Ekonomik Forumu'na katılması bekleniyor. A iki ve C N N'in haberine göre Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'in de toplantıda hazır bulunacağı öğrenilirken Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani'nin de katılacağının teyidi bekleniyor. Bosna Hersek Dışişleri Bakanı Turković ve Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, ekonomik ilişkilerin güçlendirilmesi ve başlatılan projelerin hayata geçirilmesi konularında görüştüler. Bakan Turković, Ankara'daki görüşmenin ardından düzenlediği basın toplantısında Bosna Hersek'in cesur insanlardan oluşan küçük bir ülke olduğunu ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türk halkının kendilerine özverili bir şekilde gösterdiği dostane yaklaşım ve desteği özellikle takdir ettiklerini belirtti. Bosna Hersek Cumhurbaşkanı Denis Bećirović, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg ile görüştü. Bosna Hersek tam NATO üyeliğine giden yolu etkinleştirecek. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ile yaptığı görüşmede Bosna Hersek'in NATO üyeliği için en kısa sürede belirlenecek bir yol haritası aracılığıyla NATO'ya ülkenin entegrasyonunun yoğunlaştırılmasına yönelik yeni bir yaklaşım önerdi. Cumhurbaşkanı Radev, üçüncü hükümet kurma görevini Bulgaristan Sosyalist Partisi'ne verdi. Cumhurbaşkanı Rumen Radev, hükümet kurma görevini B S P Genel Başkanı ve Parlamento Grup Başkanı Cornelio Ninova'ya verdi. Cumhurbaşkanlığında yapılan görüşmeye Ninova ile birlikte Parlamento Başkan Yardımcısı Christian Vigenin, Grup Başkan Vekilleri Georgi Svilenski, Atanas Zarifov ve Ivan Çençev de katıldı. Radev, B S P'de karar kılmasının sebebini hükümet kurabilme ihtimali en yüksek parti olduğunu düşünmesi olarak açıklarken, B S P lideri Cornelio Ninova da kendilerine duyulan güvene teşekkür ederek içinde bulunan durumun ağırlığının verilen sorumluluğun farkında olduklarını belirtti.
Olası değil, çok zor. Partiler B S P'nin üçüncü hükümet kurma görevinin başarısız olacağını öngörüyor. Bulgaristan parlamentosunda yer alan partilerin birçoğu, Cumhurbaşkanı Rumen Radev'in B S P'ye verdiği hükümet kurma görevinin başarıya ulaşma şansının olmadığını düşünüyor. Konuyla ilgili partisi GERB'in yaklaşımını özetleyen bir açıklama yapan Daniel Mitov da hükümet kurma görevinin başarıya ulaşmasının çok zor olduğunu ve B S P ile hükümete girmek bir yana onlara verilen hükümet kurma görevini de desteklemeyeceklerini belirtti. Hırvatistan Cumhurbaşkanı Milanović, Ukrayna'daki savaş hakkında konuştu. Şimdi korkunç bir şey izliyoruz. Bizim müttefiklerimiz Batı çevresi ve NATO'dur diyen Milanović şunları kaydetti. Ukrayna'da başımızı çeviremeyeceğimiz ama aynı zamanda parçası olamayacağımız bir şey izliyoruz. Biz küçük bir ülkeyiz ve büyüklerin çıkarlarından ziyade daha çok kendi çıkarlarımıza göre hareket etmeliyiz. Kosova ve Sırbistan'daki duruma Amerika'dan mesaj. Kriz ve gerilim yok. Birliğin Kosova Anayasası'na göre kurulması gerekiyor. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın kıdemli danışmanı Derek Chollet, Kosova ve Sırbistan ziyareti sırasında diyaloğun ilerlemesi gerektiğini söyledi. Amerikalı diplomat Gabriel Escobar, Balkanlar delegesiyle tüm görüşmelere eşlik ederek bölgeye bir ultimatom vermeye değil, A B ile işbirliği içinde Kosova-Sırbistan diyaloğunu desteklemek için geldiğini söyledi. Avrupa Parlamentosu Komitesi'nden Kosova'ya vize serbestisine yeşil ışık. Avrupa Parlamentosu'nun Sivil Özgürlükler, Adalet ve İçişleri Komitesi, Kosova'ya vize serbestisi düzenleyen üçlü anlaşmayı onayladı. Libe Komitesi, raportörü Tij Ruten'le gelişmeyi uzun zamandır beklenen Kosova için vizesiz seyahate bir adım daha yakınız sözleriyle paylaştı. Osmani-Zelenski görüşmesi. AGİT saha çalışmaları aracılığıyla insanlara yardım etme kapasitesine sahiptir. AGİT dönem başkanı ve Kuzey Makedonya Dışişleri Bakanı Buyar Osmani, Kiev ziyareti kapsamında on altı Ocak'ta Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile bir araya geldi. Görüşmede Ukrayna hükümetine olan desteklerini ifade eden Osmani, AGİT'in Ukrayna halkını ve bölgede barışı yeniden tesis etme ve istikrarı sağlama çabalarını desteklediğini vurguladı. A Y M eski başkanı Salih Murat, ülkedeki olası anayasa değişikliklerini değerlendirdi. Kuzey Makedonya Anayasa Mahkemesi eski başkanı Salih Murat, üç bölüm şeklinde yayınlamış olduğu çalışmasında ülkenin A B üyelik müzakereleri için şart olan anayasa değişikliklerini tüm boyutlarıyla değerlendirdi.
Salih Murat, uzun bir süredir güncelliğini koruyan anayasa değişikliği hakkında nasıl bir değişime gidileceği, bu değişimin neyi kapsayacağı, giriş kısmında yapılacak değişikliklerin ne anlama geleceği, temel ilkelerde değişime gidilecek mi, resmi diller kullanımındaki diller ve alfabenin kullanımında nasıl bir değişime gidilecek, değişikliklerin zamanlaması objektif bir anayasaya doğru gitmekte mi, objektif ya da süslü süslemeler ve ilavelerle mi değişime gidilecek? Diğer yandan Türkler açısından anayasanın giriş kısmında resmi dillerin ve sembollerin kullanımında hakça ve orantılı temsil, temel ilkeler bölümünde insan hak ve özgürlüklerinde bu değişikliklerin yan etkileri ve beklentilerin neler olacağı hakkında sorulara cevap bulmaya gayret etmiştir. Sırbistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Sırpları Ukrayna'da savaşa çağıran Rus askeri şirketi Wagner'e tepki gösterdi. Aleksandar Vučić, Rusya'da özel statüde bir askeri şirket olan ve Ukrayna Savaşı'nda aktif olarak sahada yer alan Wagner'in Russia Today adlı haber sitesinin Sırpça yayın yapan sayfasına verdiği asker ilanına çok sert bir şekilde tepki gösterdi. Vučić, iktidar yanlısı olarak bilinen Happy T V adlı televizyon kanalında canlı yayınlanan röportajında Rus arkadaşların Sırplara Wagner'e katılıp savaşmaya gitme çağrısında bulunmalarının hatalı bir karar olduğunu söyledi. Popülizm mi, ikiyüzlülük mü? Sırbistan Cumhurbaşkanı'nın yüz yetmiş bin dinarlık, yaklaşık bin beş yüz dolarlık maaşı bu tür bir makam için yeterli mi? Maaşı arttırılmış ve hatta yakın gelecekte yaklaşık yüz yetmiş bin dinara çıkacak olmasına rağmen Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić hala bölgedeki en az maaş alan liderler arasında yer alacak. Danas medya organının görüştüğü kişilere göre bu böyle bir pozisyon için yetersiz bir maaş. Ama aynı zamanda da popülist. Çünkü kulağa hoş geliyor ama hiçbir şeyi açıklamıyor. Başbakan Kyriakos Mitsotakis İskeçe'yi ziyaret etti. Batı Trakya ziyareti kapsamında İskeçe'ye giden Başbakan Mitsotakis, kendisini bekleyen kalabalığı selamlamasının ardından kısa bir de konuşma yaptı. Seçim çalışmalarına Trakya'dan, özellikle İskeçe'den başlamaktan büyük mutluluk duyduğunu belirten Başbakan, iki bin on dokuz yılında göreve geldiklerinden bu yana halka verdiği sözleri yerine getirdiğini ve tüm zorluklara rağmen başarılı bir dönem geçirdiklerini belirtti. Ziyaret sırasında Mitsotakis'e hükümet sözcüsü Yannis Ikamonu, Makedonya ve Trakya'dan sorumlu Bakan Yardımcısı Stavros Kalafatis, Doğu Makedonya Trakya Eyalet Başkanı Christos Metios, Y D P Siyasi Komite Sekreteri Pavlos Marinakis ve İskeçe Milletvekili Spiros Tsilingiris de eşlik etti.
Miçotakis, seçimler Nisan ya da Mayıs'ta, ikinci oylama dört beş hafta sonra. Başbakan ve Yeni Demokrasi Partisi Başkanı Kyriakos Miçotakis, genel merkezde gerçekleşen toplantıda seçim takvimi ile ilgili açıklamalarda bulundu. Seçimler öncesi son dönemece girdiklerini belirten Miçotakis, ilk seçimlerin Nisan ya da Mayıs ayında yapılacağını, ikinci turun ise bundan dört beş hafta sonra gerçekleşeceğini söyledi. Birinci seçimin sonuçlarının çok önemli olduğunu vurgulayan Miçotakis, seçim sonucuna ilişkin iyimser olduğunu da dile getirdi. Bakan, göçmen giriş sayılarının keskin bir şekilde düştüğünü söyledi. Göç ve İltica Bakanlığı'nın kuruluşunun üçüncü yıl dönümü nedeniyle düzenlenen bir etkinlikte konuşan Yunanistan Göç Bakanı Notis Mitarakis, son iki yılda Yunanistan'a gelen göçmen sayısının ülkede yaşayan sığınmacıların sayısının da önemli ölçüde azaldığını söyledi. iki bin yirmi bir yılında Yunanistan'ın son on yıl içindeki en düşük göçmen giriş sayısını gördüğünü vurgulayan Mitarakis, iki bin on beş yılında Yunanistan'a gelenlerin Avrupa Birliği'ndeki toplam düzensiz göçmen giriş sayısının yüzde yetmiş beşi iken iki bin yirmi ikide bu oranın yüzde beşe düştüğünü söyledi. Dendias, San Marino Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi için Yunanistan lehine oy kullanacağını taahhüt etti. Venedik ve San Marino ziyaretinin ardından açıklamalarda bulunan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı döneminde San Marino'nun Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeliğine seçilme teşebbüsünde Yunanistan lehine oy kullanacağını taahhüt ettiğini açıkladı. San Marino ziyaretinin önemine de değinen Nikos Dendias, San Marino Dışişleri Bakanı Luca Beccari ile yaptığı görüşmede Avrupa Birliği, San Marino ilişkileriyle uluslararası ve bölgesel gelişmelerin ele alındığını söyledi. San Marino ziyareti öncesi Venedik'teki Bizans ve Bizans sonrası Araştırma Enstitüsü'nü de ziyaret eden Dendias, enstitü yönetimi ile Dışişleri Bakanlığı'nın kendilerine ne gibi katkılar yapabileceği hakkında da görüştüklerini ifade etti.